Başladı.
Evet arkadaşlar, şu an yine Çağlak Parkı'ndayız. Ömer Faruk Park'ta şakalar da aynı. Bu sefer e, parkta şakalar yapmayacağız. Parkta oyun oynayacağız.
<laughs> Şöyle.
Şimdi bugünü düşünmeden hazırladık. Baştaki programda da düşünmemiştik hiç. Nasıl nasıl olsa, nasıl yapsak diye düşünmedik hiç. Yani bilmiyorum. Olacak mı, olmayacak. Burada bazı kişiler var. Ben bana sataşırsa bir şey demeyin ha.
<laughs>
<laughs> Çünkü o zaman da ayıp olur.
Bence sen buraya bir çık. Ben yani herkes görsün senin bu tır- tırmanmayı.
Evet, ben gidiyorum şu an oyun oynamaya. Güle güle.
Nasıl çevireceğim bunu?
Azra ağlarım. Azra vallahi ağlarım. Bak isterim Azra biliyordum alacağım ya sizi. Manyak mıdır nedir ya? Bekle la Allah belanı versin.
Şşş. Oğlum sen ne yapıyorsun oğlum? İnsen aşağı. Çocuğu korkutuyorsun lan. İn aşağı. Oğlum Ömer Faruk yine de korkmadan çıktı. Bunlar Roman vatandaşlarımızın çocukları. Biraz fırlama. Ömer şu an iniyor. İniyor. İniyor ve koşa koşa geliyor. Koşa koşa geliyor Ömer.
Koşa koşa geldi.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Yani bay çocuk vardı. Benden büyük herhalde. Kaç yaşındaysa artık.
Hı hı. Evet.
Şimdi sırada kaydıraktan kayma var. Yani bunlar bütün çocuklar yapar genellikle. Sonra tahterevalli salıncak öyle geçiyor.
Kaymayı bir dahakinde gösterelim artık Ömer. Ya uzun oluyor video o zaman. Bilmiyorum, sen bilirsin. Çocuklar varken kaydırağa gidilmez zaten. Tamam mı?
Ne yapacağız?
Bir dahaki geldiğimizde çekeriz parka.
E bu çok kısa oldu.
Nerede? Bu üç dakikayı geçti.
Ne?
üç dakikayı geçtik.
Tamam. Ha, güle güle, bize abone olmayı unutmayın de. Dün söylememiştim, bize abone olmayı unutmayın.
<laughs>